Kriptonews'ten merhabalar. Bugün size yepyeni bir para birimi olan Burn Kenny'den bahsedeceğiz. Burn Kenny'yi hepiniz South Park'tan hatırlıyorsunuz. Kripto dünyasındaki bir önceki South Park karakterinden esinlenilen para birimi mister Hankey'di ve önceki videolarımızda sizlere mister Hankey'den ve ön satıştaki başarısından bahsetmiştik. Şimdi ise sırada Burn Kenny var. Hemen hızlıca Burn Kenny'nin web sitesine bakalım ve nasıl bir para birimi bizi bekliyor ve nasıl bir shitcoin bizi bekliyor hep birlikte inceleyelim. South Park'tan ilham alan mister Hankey Coin'in yüzde üç yüzlük bir değer kazancından sonra, biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda South Park'tan ilham alan mister Hankey Coin'den bahsetmiştik. yüzde üç yüzlük bir değer kazancı yaşamıştı mister Hankey. Şimdi ise sırada yeni bir kripto para olan Burn Kenny var. mister Hankey Coin ön satış fiyatı olan sıfır nokta sıfır sıfır yüz yirmi beş dolardan üç kat değerlenerek gün içinde sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz kırk bir dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkmıştı. Bu da yüzde yüz yetmiş dörtlük bir getiri anlamına geliyor. Bu başarı sadece on saat içinde beş yüz bin toplayan hızlı bir ön satışın ardından gerçekleşmişti. Şimdi ise sırada Burn Kenny Coin var dedik. mister Hankey Coin'in başarısını takip etmeyi, hatta bu başarıyı aşmayı vaat ediyor Burn Kenny. Ve Burn Kenny Coin'in ön satışı yirmi Temmuz Perşembe günü Türkiye saatiyle on dokuzda başlaması planlanıyor ve merkeziyetsiz borsalarda yani D E X'te listelemesi de muhtemelen Cuma günü gerçekleşecek. Ancak hızlı hareket etmek çok önemli. Önceki coinlerde de size belirtmiştik. Burn Kenny Coin'in mister Hankey Coin'den bile daha hızlı bir şekilde satılması öngörülüyor. Tahminlere göre sadece beş saat gibi kısa bir süre içinde tükenebilir. Bu yüzden bu meme coin patlamasını kaçırmamak için zaman kaybetmemenin çok önemli olduğu vurgusu yapılıyor. Burn Kenny Coin aynı ekibin ürünü olduğu için Buy Hankey Coin ile benzer özelliklere sahip olacak. Bu da tabii ki talebi arttırabilir ve fiyatın hızla yükselmesine neden olabilir. Burn Kenny web sitesine girebilir, Twitter hesabını takip edebilir veya Telegram kanalına katılabilirsiniz. Böylece ön satış başladığında ilk haberi olan kişi siz olacaksınız. Ön satışta toplam arzın yüzde kırkı satışa sunulacak. Likidite de aynı şekilde geniş tutulacak ve toplam arzın yüzde otuzunu kapsayacak. Sonuç olarak ön satışta birçok token satın alınabilecek. Burn Kenny Coin'i ön satışta satın almak için Ethereum'a ihtiyacınız olacak. Bunu da bir not olarak düşelim. Cüzdanınızı burn kenny nokta V I P adresinden bağlayarak satın almak istediğiniz miktarı ayarlayabilir. Bağlantıyı ve satın alma işlemlerini onaylayabilirsiniz. Ön satış sona erdikten sonra da siteye geri dönerek tokenlarınızı talep edebilirsiniz.